Deren, deren, dere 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 dere. <laughs> 26 blok yeter mi? Hop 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 hop. Aa, o kalmış. <laughs> Ya oğlum ne yapıyorsun sen? Bunu atıyorum. Atamıyorum. Bunu atıyorum. Atamıyorum. Ben oynamayayım en iyisi. Ben Bed Wars'u falan sileyim. Çünkü yani Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar kardeşlerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim ve bugün sizlerle birlikte Bed Wars'lara devam. Dünkü Bed Wars'taki yaptığım hatayı, yaptığım fail'ı gördünüz mü? Efsaneydi ya gerçekten. Abi bir IQ hata yaptım ve thumbnail'da da böyle <laughs> bildiğiniz gibi beyinsiz reis diye bir caps vardır bilirsiniz. Onu koydum ya abi, yapacak bir şey yok. Öyle bir failimiz oldu artık, kusura bakmayın. Yapacak bir şey yok, ben alışkın değilim çünkü kendimi öyle hatalarla görmeye. <laughs> Siz de alışkın değilsiniz. En son tahta falan kapatsaydık ya virüs keşke şu bizim base'i. Aa, yeşillerle şeyler kapışıyor bu arada, maviler kapışıyor. Biz de ne yapalım? Çay mı içelim? Siz de bu arada madem biz çayımızı içerken bunlar da kapışırken siz de bu arada like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bizimkiler gitti galiba oraya. Baba o da onu bekliyor. Lan onu ben alaydım ya. Onu keşke ben alaydım. Bana bırakaydın keşke onu. Bir diamondlara git gel yapalım. Virüse de söyleyeceğim de şimdi partiden. Bir diamondlara git gel. Şimdi bir dakika. Vay Reis'e bak, bize doğru geliyor he. Ve bize doğru gelmez gelmez. Ben buradan bunu bir içeyim. Bunu da bir içeyim. Herhalde bir şeyler yaparız gibi duyuyor. Bilmiyorum, emin değilim ama. Herhalde yaparız. Oğlum bu ne ya, gözünü seveyim. Bu bari şurayı da birleştireydiniz la. Sarıyı aldınız mı? Alamadınız. <laughs> Çok iyi ya. Direktman var ya. Kırdım, hiç kimse haberi bile yok. Bakıyor etrafa. Kim ya bu? Birisi geldi ama tam anlamadım ben ya. Hemen bir koruma keskinlik yaparız. O maviler de tepeden geliyor. Ya şu base'i bir en son artı tahta kapatın kardeşim ya. Şu base'i bir en son artı tahta bir kapatın ya. Ulan her şeyi ben mi yapayım ya? Ulan bed kırma bizde. Koruma olayları bizde. Her şey bizde. Bu nedir ya? Bu nedir kardeşim? Bu nedir ya? Bu nedir ya? Bu nedir ya? <laughs> Heal pool'umuz var mı? Artık var. Heal pool'umuz artık var. Alır mısınız onları? Alırız onları. Düştü zaten reis ya. Reis bize gerek kalmadan kendi kendine düşüyor ya reis. O da gitti. O reis de gitti. Tamamdır. Her takımdan birer kişi kaldı. Müthiş, mükemmel, süper, helal, devam. Ha orada var vallahi reisden. Bedavadan yol yapmışsınız. Sonra diyorsunuz ki Erşen abim üzerime doğru mu geliyor acaba? Erşen abim üzerime doğru mu geliyor acaba? Deren, deren, dere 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 dere.
<laughs> Lan ne oldu? Aa, yerden kılıç alınca şey oldu biraz. Kılıcın yeri değişti arkadaşlar, fark ettiniz. Güzel, bunu aldık, bunu aldık. Güzel oldu. Şimdi bunları da alalım. Bir tane ateş topu, birazcık bundan alalım. Sonra bunları aldık. Yeterli bence. Of. Harika oldu. Yes, hemen merkeze gidiyoruz. Ve ondan sonra son reis alıyoruz. Bir kill mi? Ay bu ne ya böyle? Rakibi hafife almanın cezasını bizimkiler bedimizi kırarak şey yaptılar. Zort yani. Bir kill bir bed mi? Bu nasıl oyun ya? Bu ne biçim bir şey? İkinci partta söz daha güzel oyun yapmaya çalışacağım. Umarım sözümü tutabilirim. Sözümü tutamazsam artık üçüncü parta sarkacak o söz. <laughs> İlk partta pek de fazla böyle size aksiyon sunamadım. Ya aslında gittik kırdık, bir kişi de kestik de o nasıl bir şey oldu ben de anlamadım vallahi. Neyse, videolarımızı izleyenlerin %50'si izledikten sonra abone olmayı unutuyorlar kardeşlerim. Siz abone olursanız çok sevinirim, çok mutlu olurum. Bir kill bir win ne ya? Bir kill bir win ne challenge ismi gibi oldu ya. Bir kill ile win alma challenge. Aha aldım vallahi, challenge yaptım o zaman, tamamdır. <laughs> En son artı tahta kapatıyorsunuz. İşte bu. Severiz abi. Böyle takımları gördük mü severiz. Güzel oldu. Sarılardan gelen yok. Yeşillerden sarılara giden var ama. Mavilerden hiç hareket yok. Sıfır hareket. Güzel güzel, dur dur dur. İnşallah bizim base'de fırını alan yoktur da ben giderim hemen bam güm bam güm hallederim. Aa mavi geliyor, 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 mavi geliyor. İmdat lan. Ben iksirleri içmiyorum o zaman. Bizimki durdurulamaz herhalde orada. Ya dur şunları içeyim ben. Lan oğlum bak, yeşiller bizi kırar ha. Yeşiller bizi kırar ha, bak bak bak. Yeşiller bizi kırabilir. Yeşiller bizi kırabilir. Hop hop hop. Şunu bir alayım, şunu bir alayım. Sen bana niye vuruyorsun? Bana niye vuruyorsun? <laughs> Bana niye vuruyorsun? Bana. Hop selamünaleyküm. <laughs> Ya oğlum ya çok güzel değil miydi ya? Hadi sırada diğer base'ler var. Gidelim de onları da kırak arkadaşlar ya. Merkez toplayan bir yeşil var bu arada. Alo. Alo. Burada bir yerde olmaz. Ha, gördüm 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 gördüm. Sürekli telefon çalıyormuşçasına alo diyorum. Sürekli alo diyorum. Alo. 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 Tamamdır, aldık ya sonunda. Ho reiscim ne yapıyorsun ya? Gel gel. Gel buluşalım şurada bir ya. Haydi bakalım, let's go be. Sarı kardeşlerimle bize buradan gelecekler mi acaba? Dur bakayım. Sarı kardeşlerimle buradan bir buluşacak mıyız? Buluşacak mıyız? Evet buluşacağız. Ama 2v1 olmasın lütfen. Merhaba sarı kardeş. <gasps> Sarı kardeşimiz elmas baltamış. Ben de elmas kılıç sanıyordum ha onu. Pardon. Pardon pardon pardon. Arkadaşlar tek görünmezlik var. Birazcık daha Tamam, tryhard'a başlıyorsak o zaman öyle yaparız biz de, yapacak bir şey yok. Adamlar elmasa melmasa gidiyorlar galiba. Yok gitmiyorlar, tamam şimdilik. Şimdi kimse bir yere gitmiyor. Tamam şimdilik kimse bir yere gitmiyor. Sakin olsun herkes. Kimse bir yere gitmiyor. Sakin olsun herkes. Sakin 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 sakin. Bir Ender Pearl alayım. Mis. Tertemiz abi. Güzel. Hallederiz biz şimdi. Hallederiz. Adamlar birazdan bir keskinlik meskinlik bastı mı dünyamız şaşmasın. Biz en iyisi şuradan bir korumalarımızı, keskinliklerimizi bir yapalım. Bak adamlar yapmaya başlamış. Bravo bravo bravo. Virüsçüm öyle koruma keskinlik basmadan rushlarsanız olacağı bu. Yapacak bir şey yok. Hata! İn bakayım aşağıya. İniniz bakayım aşağıya. İniniz bakayım aşağıya. Şöyle yapalım. Arkadaşlar koruma keskinlik daima basılmalı. Koruma keskinlik daima olmalı. Her zaman bedimiz yokken, bedimiz varken falan filan ıvır zıvır her zaman olmalı arkadaşlar. Şurayı şöyle birleştireceğim. Aklıma gelen fikir şöyle bir deneme yanılma. Bir şeyler yapalım. Değil mi? Şunu bir alalım, aradan çıkartalım şunu. Şunu bir aradan çıkartayım ben. Şunu bir aradan çıkartayım. Hop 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 hop. Hopa yes. İşte bu kadar. O iki arada bir derede kaldın mı böyle adamı şey yaparlar, üzerler birazcık. Üzüyorlar vallahi, bizi üzüyorlar da az kalsın. Eyvah. Al bakayım sen şunu. Şunu bir al, şunu bir al. Yardıma gelsin bizimki de. Evet, bir iki vuruş da o yapsın. Aradan alırım ben bunu zaten. <laughs> Yes, güzeldi vallahi. Üçüncü bölümle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir takım bir kişi. Aa, yazık lan adama. <laughs> Adama çok... O da gitti. Adama çok yazık, o da gitti. İki takım kaldı lan. Bu nasıl maç oğlum? İki takımla maç mı yapılır? Chat vallahi ikinci partta diamond toplama olayı bana kaldı. Korumalarımızı yaptım, keskinliklerimizi yaptım. Sinsi sinsi gittim, birini kestim, kaçtım. Yani kötü değillerdi yani. Bekliyorlardı. Bir arada oynuyorlardı. Bir arada oldukları için birden fazla hit güç sağlıyor adamlara. Orada rushlayacak bir base yok yalnız. Arkadaşlar orada bir tane base yok bu arada. Haberiniz olsun. Ortada buluşacaklar bizim maviler ile şeyler. Dur bakayım bir yeter mi acaba buradan 26 blok ya? 26 blok yeter mi? Hop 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 hop. Aa, o kalmış. <laughs> Ya oğlum ne yapıyorsun sen? Abi şok. Şok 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 şok. Kafama saplanmış ok bir de. Şu tipe bakar mısın? Eski yöntemlerle gideriz adamlara. Ben direkt hazır 3 kişi rushlamışken bir bakayım. Bir base'lerine bir ziyarete gideyim demiştim de. Ziyaretlik bir şey yok ya arkadaşlar. Nasıl? Anda böyle. Bunu iç. Bunu iç. Bunu da iç.
Full iksir içtim. Ama yok ya. Ben bu tarafa doğru gideyim en iyisi. Orası çünkü daha birleşmemiş. Hoppa, sarılar ne yaptınız? Sarılar. Size doğru gelen bir dayı var. Hopa, geldim geldim geldim. Hop geldim geldim geldim. Kırıyorum ben önden. Kırıyorum önden şunu şöyle, bunu böyle. Aldım bunu böyle. Al lan. Al şunu bir alayım şuradan. Şunu bir alayım. Alayım buradan. Aldım onu. Ondan sonra buradan aldım bunu. Şunu, bunu, bunu, bunları hepsini. Yes. Kayıtta mıyım? Kayıttayım. Let's go be. Onu da kırdık. Bunu da kırdık. Bütün base'leri kırdık. Bitti gitti. Vallahi easy oldu. Ama harbi easy dememelisin. Toksik misin sen yoksa? Hayır değilim. Hayır. Biz de kırıldık. Bir tane daha kesmeniz lazım. Evet, o da gitti. Bak bunu yiyorum. Tamam mı? Sonra buraya geliyorum. Sonra bunu içiyorum. Sonra bunu atıyorum. Atamıyorum. Bunu atıyorum. Atamıyorum. Ben oynamayayım en iyisi. Ben Bed Wars'u falan sileyim. Çünkü yani böyle. Evet. Ben gidiyorum ya. <laughs> Bu video burada biter ya. Ben ateş topunu leş gibi attım. Hepinizin gözleri böyle bir kamaştı. Üf ne güzel bir ateş topudur falan. Öyle oldu arkadaşlar yani. Kusura bakmayın. Videoyu beğendiğiniz için, izlediğiniz için ve like atıp yorum attığınız için teşekkür ediyorum. Bunları yaparsanız mükemmel olur. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Eyvallah.